Ocak ayında yetmiş dört bin civarında bir başvuru var.
Artan işsizliğe çözüm bulabilmek için hükümet ilk adımı attı. Kısa çalışma ödeneğinin daha etkin kullanımı için düzenleme meclis gündeminde. Şimdi sıra istihdamı korumak için hazırlanacak yeni pakette. Taraflar mini paketi tartışmak üzere uzman düzeyinde toplantıya çağrıldı. Öneriler şimdiden hazır. Türk İş ilave istihdam yaratan iş yerinin prim yükünün hafifletilmesini isteyecek. Yine bu süreçte işyerlerinde fazla mesai uygulaması yapılmaması ve kayıt dışı ekonomiyle mücadele yoluyla alınamayan sosyal sigorta primi ve verginin ekonomiye kazandırılması da gündeme getirilecek. Bir diğer işçi örgütü Hak İş'te kayıt dışıyla daha etkin mücadele isteyecek. Hak İş daha çok çalışanın sendika çatısı altında örgütlenebilmesi için sendikalar yasasının hızla yenilenmesini, fazla çalışmanın kaldırılmasını istiyor. Sendikanın işten çıkarılacakları rahatlatmak için de talepleri var.
İşine son verilen e, yüz binlerce işçi kıdem tazminatı alamamak gibi bir sorunla karşı karşıyadır. İşte tam da bugünler için lazım olan bir fona ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz.
İşveren temsilcileri ise masaya tamamen farklı beklentilerle oturacak. Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu iş yasasının bazı katı hükümlerinin esnetilmesini istiyor. Bunların başında telafi çalışma sisteminin yeniden düzenlenmesi var. İşveren resmi tatiller göz önüne alınarak işçinin bu tatil süresi kadar çalıştırılmasının kolaylaştırılmasını istiyor. İşçinin ücretsiz izin veren işverene dava açmasının önüne geçilmesi de bir başka beklenti. Kısa süreli sözleşmeyle eleman istihdam edilmesine imkan verilmesi de işveren kesiminin talepleri arasında. Masadaki öneriler bunlar. Bu önerileri önce tarafların uzmanları konuşacak, sonra da sendika başkanlarıyla Çalışma Bakanı Faruk Çelik. Eğer uzlaşma çıkarsa istihdam mini paketi için hızla yasal düzenleme yapılacak.